En basitinden bir e, toka örelim istedim. E, bir tane kadife ip, bir lastik toka, bir tane de tığa ihtiyacımız var. Kadife ipin ıı, numarasına uygun. Ben altı numara kullanıyorum. Hadi başlayalım. Hemen beş dakika içinde kendi istediğiniz renkte örebileceğiniz tokalar elde edebilirsiniz. Tokamı alıyorum. E, ipimi arkadan şöyle öne doğru geçiriyorum ve buraya bir tane zincir atıyorum ki buraya ipimi tokaya sabitleyebileyim. Bir zincir daha çekiyorum. Sonra bir zincir daha çekiyorum. Toplamda üç tane zincirim olmuş oluyor. Başını doluyorum. Şu ipimi tokayla birlikte yürüteceğim ki içinde kaybolup gitsin ki en sonunda fazlasında zaten keseriz. Ee, başını doladım. Tekrar tokamı battım. Şimdi tığımda üç tane ilmeğim oldu. Bunu ikisini bir alıyorum. İkisini bir alıyorum. Başını doluyorum. Tokamın etrafından tığıma ipimi alıyorum. İkisini bir alıyorum. İkisini bir alıyorum. Aslında yapacağımız sadece bu. Ee, başını dolayacağız. Batıp üç tane ilmeği iki, ikişer kere de alacağız. Ve bunu böyle ara ara sıkılaştıracağız. Tokamı çok esnetmemeye çalışıyorum. Şöyle. Bunu biraz biraz sıkılayacağım. Örmeye devam ediyorum.
Bunu böyle biraz biraz sıkılayarak örmeye devam edeceğiz ki buralarda böyle dalgalı bir görüntü elde edelim. Volanlı bir görüntü elde edelim. O yüzden biraz öreceğiz. Biraz e, şöyle şöyle sıkılayacağız. Ve başa kadar hep aynı işlemi yapacağız. Biraz öreceğiz. Şöyle biraz sıkılayacağız. Ördükçe zaten ördükçe ördükçe hepsi aynı şekilde volanlı olacak. Şöyle. Buradan da sıkılayacağım. Bakın şöyle şu görüntüyü elde etmek istiyorum. Zaten. Ördükçe zaten bakın marullanmaya, böyle kıvrılmaya başladı. Tamamen bu görüntüyü elde edene kadar örmeye devam edeceğim. Her yeri bu şekilde görünene kadar. Ve istediğim renkte, kıyafetime uygun, işte çocuklarımızın kıyafetine uygun, nasıl arzu ederseniz istediğimiz renklerde istediğimiz tokayı beş dakika içinde örmüş olacağız. Şöyle biraz daha sıkılayalım. Şu görüntünün ne kadar olmasını istiyorsanız aslında o kadar örmeniz yeterli. Yani biraz az sık, e, böyle marullu bir görüntü mü yoksa daha sık mı bir marullu görüntü mü? O tamamen aslında sizin tercihiniz. O yüzden herhangi bir sayı vermiyorum. Bir de tokanın büyüklüğüne göre zaten değişiyor, lastiğinin büyüklüğüne göre. Şöyle şurayı biraz daha şöyle sıkılayalım. Elimizle modelini verelim. Biraz daha örelim. Galiba bitti.
Bu marullu görüntüyü elde ettim ben zaten artık. Daha fazla örmeme gerek yok. Şurada ilk ördüğüm ilmeğin tepesine batacağım. İpimi içinden geçireceğim ilmeğimin. Ve bir tane de zincir çekeceğim. Burada bir miktar ip bırakacağım. Bunu çünkü dikiş, dikiş iğnesiyle aralarda kaybetmek istiyorum. O yüzden hemen iğneye ipliğimi takıyorum. Şöyle arkasını çeviriyorum. Şöyle aralardan geçirerek ipliğimi kaybetmeye çalışıyorum. Şöyle fazlasını da bir keselim. Şurada diğer ipimin fazlası da vardı. Onu da keselim. Evet. Şimdi elimizde de bir düzeltelim. Bakın şöyle şöyle kıvrık kıvrık bir toka elde etmiş olduk. Dediğim gibi bu kıvrımların azlığı ya da çokluğu e, sizin kararınıza göre değişiyor. Hemen bakalım. sekiz dakikada da tokamızı bitirmiş olduk. Umarım beğenirsiniz ve siz de isterseniz örersiniz. Kolay gelsin.